Sese doğru. Gelin gençler. Yıllar sonra 10 yıl geçti, 20 yıl geçti, 30 yıl geçti. Siz sayın. Furkan burada, Emrecan burada, Ümit yok. <laughs> Ali burada. Selam gençler, ne haber?
Merhaba. İyidir abi.
Abicim valla 10 numara.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
10 numara 5 yıldız. Sen nasılsın abi?
Oğlum bana Talha ve Enes var ya Furkan, Talha her işe lazım.
Allah'a şükür.
Bak GTA hesabı, Steam hesabı.
Aynen. <laughs>
Instagram.
Şimdi gençler
Hey lan. Bir şey eksik oluyor, direkt çocuğa yazıyorsunuz.
Emrecan karşımda, Furkan burada sonunda, sevgili Furkan. Kulağını çekmeye gittik işte
Merhabalar.
Ben yedek oyuncu olarak.
Ankara'ya.
Merhabalar.
Ve Ali burada.
Yedek oyuncu olarak.
Ümit gençler Mersin'de tatilde. O yüzden aramızda yok. Hemen şu bilgiyi vereyim de kafa karışıklığı olmasın gençler. Selim var yine. O da gelecek. Ayrı ayrı videolarımız olacak. Yani bizim ekip güzel bir ekip.
Abi.
Sıkıntı yok. Bıdı bıdıyı kesiyorum şimdi. Özledim kardeşim ya. Böyle bir şey var mı?
32.500 like.
32.500 like bekliyorum sizden. Confirm dedim valla.
Ay.
Hatırlamıyorum ben şeyleri. Nasıl yapıyorduk? <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Başlat abi.
Direkt play dedim.
Abi.
3 tane falan haritamız var gençler. Bakalım neler olacak.
Pazar günü Gereksiz Oda kanalında saat 15.00'da kanal şarkı yükleniyor.
Sen öyle diyorsun da ben bu videoyu kim bilir ne zaman yayınlayacağım çocuğum.
<laughs> Aynen ha. Çoktan belki yayınlamış olabilir video.
<laughs> İşten geçmiş olacak yani.
O zaman arkadaşlar siz videoyu
Yine de izleyin.
İzleyebilirsiniz.
Belki bu videoyu izleyip de onu izlememiş olanlar var.
İzleyin.
Gençler şarkıyı ben yaptım dediğim yorum çok güzel bir şarkı oldu. <laughs> Yani klibi de çok güzel, izleyin.
<laughs> Abi hazır yapacaksınız mı artık?
Dur diye yapacağım da konuşurken kafam karışıyor. Gençler Zentorno'lar koşuculara karşı.
Allah.
Aha.
Of özlemişiz be.
Aha.
Özlemişiz kardeşim. Allah Allah. Allah Allah deri genç Osman. Hadi Emcan.
Kanka biz şu an Zentorno mu süreceğiz?
biz de Hasan abi bu oyun.
Aha.
Aynen. Ben Emrecan'a güveniyorum. Koşma olayında çok iyi. Aa
Abi
Hadi Furkan, hadi Furkan.
geçti. Ha! Ho! Görmedim ben o rastgele zıpladım.
abi orada ölmüyorsun.
Ana.
Hasan bana bak, Hasan bana bak, Hasan bana bak.
Kanka ne yapacağız burada?
La adamlar geçecek, geçerken onları vuracağız.
Oğlum ha, troll müymüş orası?
Tamam, tamam.
Evet.
Oynamaya oynamaya unuttuk.
Onlarda silah var mı? Hasan abi sizde silah var mı?
Yok yok yok.
Hayır hayır.
Oğlum onlar karşıya geçmeye çalışacak Ali.
Arabalarla bizi vurmaya çalışacaksınız zıplayıp zıplayıp işte.
Tamam tamam anladım.
Hayır.
Anam be, çok yakın
Oha!
Anam.
geçtim ya.
Koş abi koş koş koş.
Emrecan yardır Emrecan, onlar aşağı düştü.
Çok
Kanka nasıl reset?
Yardır çocuğum yardır.
yakın geçti ya. Oğlum sen niye arabadan atladın Ali?
Yalnız sakın düşeyim falan deme Emcan.
Yok yok abi öyle bir şey olmaz.
Kaptır çocuğum kaptır. Birbirimize çarpmayalım yalnız. Aha elektrik var eyvah.
Hasan abicim merhaba, hayır.
Hayır! O ölmedim. Ölmedim. İç sesim ben kardeşim.
Ölmedi mi ya?
<laughs> Furkan ters döndü tosbağa gibi.
Ya nasıl ölmedi ya?
Sağ tarafta bakın bakın. <laughs>
Merhabalar, merhaba. Emrecan, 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 Emrecan.
Emrecan!
Emrecan
Emrecan dikkat.
Lan!
Oh!
merhabalar.
Lan Ali'ye çarptım ya.
Kanka Emrecan öldü, Emrecan öldü, tamam.
Emrecan'ın aklını aldılar.
Ali ben sana çarptım ya.
Kanka ben Emrecan'a çarptım, bir şey olmaz. Hasan
Hasan abi indirmemiz
Hayır hayır.
abi, Hasan abi, alam.
lazım hadi.
Güzel. Ben bir gidiyorum. Ben bir gidiyorum.
Arabadan atladım yanlışlıkla yine.
Furkan.
Hasan abi hadi Hasan abi.
Bakamıyorum arkama bakayım.
Kanka acele et.
Ben
Hasan abi
Kimse yokmuş.
Hasan abi
gidiyor.
bakıyorum Hasan abi, ben bakıyorum.
bitirdi Hasan abi.
Ben bakıyorum.
Kanka arabaya binemiyorum.
Gelen var mı gelen?
Bitirdim bitirdim koş. Geldi gel.
Hayır hayır zıpladım.
Aa!
Hayır.
Hayır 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 hayır. Yapma
Yes
Helal
ya.
be.
be. En sonunda düşürdüm la.
Son saniyede be.
Ya dönemedi ya.
Son saniyede be.
Altımdaki kutunun dengesini bozdun ya. Bu tarafa bir zıplayabilseydim efsane epik bir an olacaktı.
<laughs> Son saniyede be.
Ah be. Ulan Furkan intikamım acı olacak.
İyi birini ben düştüm.
Abi geri dönüşüm acı oldu.
Ali
Vallahi acı oldu ya.
Kanka.
dur ya.
<laughs> Ne yapalım o zaman, kendimize ağla müziği yapalım.
Devirdi korktum.
Ana.
Ağla.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sen ağlama.
Oha Hüseyin'i.
Hüseyin'i değil, Hicaz.
Oha Hüseyin.
<laughs> Tutturamadı. Emrecan olsa tuttururdu onu bak.
<laughs>
Ya işte abi. Hasan abi alıyoruz ve bitiriyoruz.
Bu sefer. Aynen, hadi Emcan ya.
Emrecan hadi Ali hadi bak güzelce koşuyoruz.
Tamam kanka.
Furkan tek hedefim sensin şu an çocuğum.
Ben de ya. Benim adım neydi biliyor musun? Koşucu Ali.
Tek kürekçim sensin benim, sen çekmezsen yürümez gemim.
Aa bunları fırlatabiliyoruz mu? Kanka buradan atlamamız mı gerekiyor?
Yok kanka sen yürü.
Ya Hasan abi yeni daha bu araba, ne yapıyorsun?
Kanka cidden buraya atlayacağız mı?
Ne oldu, boyası mı çizildi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun Emcan?
Ben oraya atlayamam ki.
Abi karşıya geçmeye çalıştım.
Emrecan düştü. Hasan abicim merhabalar. Au.
Aa!
Au.
Aa kanka yürü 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 yürü.
<laughs>
<laughs> Hayır ya, çok pis düştüm yalnız.
Kanka Emrecan falan arkaya
Koş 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 koş.
Düzelsene arabaya.
falan bak.
Tamam, arkalarından gideceğim.
Arkaya falan bak. Arkada.
Uah!
Oğlum
Aldın mı
Ve ölmüş
ya.
Emcan?
bulmaktayım, ölmüş bulmaktayım.
Emrecan lan.
Ah! Birini öldürdüm ben Hasan abi, diğeri kaldı ya.
Emrecan sen ne ara yukarı çıktın ya?
Aşağı düşmedim.
Kanka Hasan abi beni bekliyor.
Abi düşmedin mi aşağı?
Bekle.
Düştüm pardon düştüm.
Hadi hadi hadi. Abi.
Alırım ulan. Aa değmedi.
Yes be.
Ama haksızlık bu, haksızlık bu, değmedi ya.
Kanka kaçıyorum ben. Elektrik çarpmıyor değil mi burada? Aa çarpmıyormuş tamam.
Hop. Düzelemiyorum arabayla.
Anam.
Geliyorum çocuklar arkanızdan.
Abi bitiriyorum.
Emrecan sen ne yaptın?
Bitiriyorum bitiriyorum.
Ben şu anda Ali'yi aldım abi.
Anam düşmedim. Lan kalk ayağa kalk.
Güzel.
Ayağa kalk. Lan.
Hadi be.
Ya.
Neredesin, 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 neredesin?
Hadi be.
Kardeşim
Oğlum
Aa bu
no.
çok iyi yaptım ya.
kadar. Aferin sana Emcan ya. Aferin. Helal.
Hasan abi Egemen Kan ne yapıyor?
İyi vallahi, ne yapsın? Şu anda kapıyı zorluyor. İçeri girmek istiyor ama.
Hasan abi bizim işimiz daha zor. Hasan abi.
Efendim.
İşe gel.
İşimiz daha zor ama biz doları severiz.
Aynen öyle. Var ya.
Aynen Emrecan zorları sever genelde.
Aynen Emrecan zorların adamı.
Kanka ben
Benim adım Emcan. Adamın aklını alırım, ne yapacaksın? Haydi Emcan be.
Hayır lan, gelin lan. Hadi abi.
Oğuz da zorları sever.
Sen var ya, sen turuncuların en turuncususun.
<laughs> Furkan.
Sen var ya, gereksizlerin en gereksizisin. Oda olarak.
İşte bu. Hasan abi kanal şarkı kaç izlenecek?
<laughs>
Beni gaza getir.
Senin şarkın var ya, ilk haftasında 1 milyon.
Lan ne yapıyorsun?
İlk haftasında.
Aha. Aha.
Kanka ne yapıyorsun? Ya salak mısın sen?
<laughs>
Bak bu lafımı yaz bir kenara. İlk haftasında diyorum.
Mal ya öleceğim.
Geliyor geliyor Emrecan, hayır.
Emrecan baba.
Ölmedi. Ölmedi Emrecan.
Adam ölmedi.
Aferin be Emrecan, aferin sana.
Abi vallahi şans yok yemin ederim ya.
Kes artık.
Evet.
Zıpladım. Kim var? Tilki gibi bekliyorlar bak bir. Bak bak Bak. Bak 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 bak, bir de geriliyorlar falan.
Hasan abi altındaki hareket ediyor ya.
<laughs>
Hadi hadi.
Vıtı. Geliyor Emrecan, dikkat.
Bak çıkacak.
Tamam tamam, olsun olsun olsun.
Baba koş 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 koş. Fake attım, fake'i.
Hadi bye bye.
Emrecan.
Yes be.
Hadi gülüm bay bay.
Hayır Emrecan.
Hadi gülüm hadi gülüm.
Hayır, koş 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 koş.
Hadi gülüm. Hadi gülüm bay bay hadi gülüm.
Yırttım valla.
Lan güller geçer getirdi Hasan abi.
Hadi gülüm hadi gülüm hadi gülüm.
Var ya, alacağım ulan, alacağım bu sefer. Hayır, elektrik çarptı, yok böyle bir şey.
Ama kendi düştü.
Hayır ya. Nasıl çarptı?
Ali zorları mı seviyordular ya?
<laughs>
Aynen kanka ya, herhalde biz çok zorladık ya biraz.
Ya elektrik.
Oğlum biz seviyorduk ama siz çok kolaydınız.
<laughs>
Dokunmadım bile. Nereden? Çok elektrikli bir insan olduğum için gençler, elektrik oradan atladı bize ya. Elektrik atladı bize. <laughs> Bu ne ya?
Furkan Oğuz da kardeşim anladın sen.
Dur, gözlerimi ovuyorum sürekli ama.
Nay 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 nay. Oğuz kardeşim selamlar. Selam söyle.
<laughs>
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 Anladın sen.
Anladın sen, selam söyle.
Olsun, canımızı sıkmıyoruz kardeşim.
Bugün uğrayacağım.
Ne olacak sanki?
Selam, haber ver.
Ready to play dedik. Dur, ne oynuyorduk şu anda?
Abi.
Dead Run, Dead Run. Kimle beraberim ben?
Oo.
Bakamadım
Hasan abi
Benim
ona.
sniper yok, hayırlı olsun.
ne?
Vallahi mı?
Vallahi.
Hayda, tabanca var elimizde. Aa, motor var.
Abi sıkıştıyız.
Ha!
Abi neredesiniz şu anda?
Ana hatırladınız mı map'i?
Bir dakika.
Evet.
Ne yapacağız burada?
Yardır oradan Emrecan.
Kanka sniper'la şimdi havada uçakla gelecekler, uçağı indirmeye çalış. Ben de şunu da indirmeye çalışacağım.
Tamam.
Oba.
Sniper nerede?
Önünü kaldırabiliyoruz mu ya? Dur, riske girmeyelim.
Orada burada şurada burada orada.
Ho! Top geliyor. Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır.
Aa! Hasan abi.
<laughs> Hayır.
Onları indir. Botlar var ya bak sniper'la.
Neredesin? Hayır. Kaldım ben burada.
Hasan abi çok gitme, çok gitme.
Gitmedim, tamam. Tutturdum.
Yok ya mermi yetişmiyor ya.
Aa dur, yalnız çıkamadım.
Hasan abi ben sürüyorum, sen ateş ediyorsun Hasan abi. Ben sürüyorum, sen ateş ediyorsun.
Ama dur, çıkamadım ki. Oba, geldim çocuğum.
Şoförü vurmaya çalış, tamam mı Ali?
Tamam.
Emrecan bu konuda iyi zaten.
Kanka nerede ki bunlar?
Gel abi.
Ben şu aha gördüm.
Bak gördün değil mi?
Geldim çocuğum.
Tamam bekle.
Hadi akıllarını al.
Kanka bekle bak.
Hasan abi yanıma bin, yanıma binersen roket atarsın, yanıma bin.
Nerede durayım?
Bomba atarlarsa aynı anda ölmeyelim. Geride dur biraz. Şöyle ikimiz
Hah, şimdi bindi.
Ha? Tamam.
aynı anda ölmeyelim.
Eyle mi roket?
Tamam.
Sağ tık yap.
Kanka şimdi nasıl vuracağım, iyi izle.
Evet. Sonra basacağım mouse'a.
Evet.
Nerede bunlar?
Abi ben şu an beni vurmuyor. Oha motor patlıyor.
Oğlum nerede bunlar? Aha. Dur dur dur.
Abi.
Allah'ım ya.
Aa, işte bu kadar, işte bu kadar.
Tam vuracaktım ya.
Aa sen bu helal lan.
Helal. Oğlum sen birini vurdun, ben birini vurdum lan.
Ya.
Ya Furkan AWP sıkacak yalnız, biliyorsunuz değil mi?
Harbi abi.
Nasıl AWP sıktı?
Ya anam.
Kardeşim burada ne varsa onunla sıkıştı.
Aşağı düştüm.
Abi taradılar bildiğin ya.
Efendim?
Hasan abi o E'ye basınca mı geliyordu o ekran?
Yo.
Evet.
Tamam.
Ya abi niye evet?
Ya o ne diyeyim?
Hemen ne kadar?
Hayır mı diyeyim adama, söyledim zaten. Videoyu biraz geri alır, izler, anlar.
<laughs>
<laughs> Daha yayınlamışım.
Oha Furkan düşünsene videoyu geri alıp.
<laughs> Bakalım şimdi kim alacak bu turu? Emrecan, sana güveniyorum çocuğum.
Kanka sen sür Furkan sen iyi sürüyorsun helikoptere.
Kanka hayır, sen helikopteri sür, ben ateş edeyim.
Helikopter kanka, ben helikopter sürmeyi bilmiyorum.
Biz bunların... Aa bir dakika.
Helikopter sür. Gel gel. Üstümüze bir şeyler atacaklar, onları çarpma.
Tamam.
Top geliyor bak.
Allah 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 Allah. Bu inmiyor ki.
Emrecan.
Ha?
Emrecan.
Sadece bu iniyordu değil mi? Top iniyordu.
Kendini nasıl attın
Efendim?
Başka bir şey yoktu.
lan?
Ne?
Kendini nasıl attın?
Aa şu niye inmiyor?
Nasıl?
Oha düştüm, ölüyorum.
Güzel, bize bu haberlerle gel çocuğum.
Za.
Abi ya.
Emrecan, Furkan'ın yaptığı espriyi gördün mü kanka?
Aha biri ölüyor, biri ölüyor.
Ne dedi? Topu nasıl attı kendisi?
Top geliyordu ya, kendi kendini nasıl attın diyor. Top geldi ya.
Lan var ya çok komik.
Ya şunlar...
Geliyorum geliyorum, ölmedim ölmedim. Şey yürüyerek geliyorum, motoru düşürdüm.
Kanka sen mi süreceksin ben mi süreyim bunu?
Kanka ben şey sen sür, ben ateş et.
Emrecan kanka bak oradan zoom aç bak, beni görüyor musun Emrecan?
Bekle.
Oha! Oğlum lan oradan vur.
Aferin aferin sana, aferin sana.
Oha!
Kanka oradan vurulmuyordu.
Hasan abicim. Hasan abicim rahat ol.
Ben tek başıma nasıl alacağım şimdi?
Kanka oradan vurulmuyordu, ben demin denedim.
Hı.
Ne oldu bunlar, helikopteri kaldırdılar mı?
Vallahi vurulmuyordu.
Aldım abi, vurdum.
Emrecan ama yaptığın kanka kalkmamız gerekiyor.
Tamam da birisi duruyor. Nerede helikopteri, nerede uçuruyorlar?
Daha yürüyor abi.
Kanka biz
Kaldım.
Yürüyor mu da?
Abi.
sizi kalkana kadar vurduk mu?
Ben tek başıma nasıl öldüreceğim ya?
Oha, nereden binmiş terbiyesiz?
Anam öldüm. <laughs>
<laughs>
Kardeşim selamünaleyküm.
Ya Ali öf ya.
Emcan adamın aklını aldı.
Kanka ama adam nereden vurdu?
İşte bu.
Ya git ya.
Nereden vurdu adam?
Yok, ağla ağla.
Ya alsana ala ya.
Ağlayın çocuğum, ağlayın.
Biz kitabını yazarız, onlar okur.
<laughs>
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 Tam hayalimde canlandı yani o karakter.
Yazık lan.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Şimdi böyle bir <laughs> yapıyor böyle.
Ha?
Efendim alara.
Allah Allah deri genç Osman.
Hasan abi sen beni bu gidişle öldüreceksin ha.
Kanka bu sefer düşür sana.
Aşk olsun canım. Gayet iyi gidiyoruz.
Şaka yaptım abi.
Son tur. Bu turu alırsak. Aha top geliyor vallahi. Çok değişik.
Abi yok, bu tur alamaz.
Oo baby.
Ay!
Kanka ben şunları düşüremiyorum. Dur.
Hop kurtuldum. Beni bekle.
Borunun neresine ateş etmem lazım?
Onları onlar da düşüremiyor canım.
Ha. Ha onlar boruları düşürdü az önce.
Hayır şimdi azıcık bir şey boru düşüyor. Onları ben de düşürdüm.
Gece video çekmeyeceğim.
Ha tamam o zaman.
Emrecan.
Emre kardeşim seslerin geliyor videoya.
Kanka helikoptere biniyor.
Hasan abi, Hasan abi.
Lan ayrı mı binelim? Ben mi geleyim yanına?
Ayrı bilelim yoksa öldürüyorlar.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Oha ya.
Kanka vurdum Emrecan'ı bir kere.
Oğlum.
Bir daha vuracağım. Vuramadım. Kanka arkamızdan gelecekler.
Ulan şu mouse oyna.
Oha ya.
Hasan abi aldım.
Yes be.
Oho arkadaş, adamlar snipe'ladı snipe'ladı ya.
Ya sen oynama ya.
Bu nedir ya? Bir döneydik arkamızı bari.
Kanka Emrecan ayrı dur ayrı dur ayrı dur. Emrecan buraya bomba bomba.
Aynen aynen.
Bekle ben uzaklaşıyorum.
Bomba atamaz da tarar.
Gördün mü Emrecan'ı?
Bomba atamaz mıyım kardeşim, bak haberine gidiyor.
Aşağıda.
Ya Emrecan işte beraber binseydik roket atardım ben kafalarına, biterdi ya. Sen niye ayrı ayrı gayrı iş yaptırttın ki?
Kanka gördüm ben Emrecan'ı.
La alacağız alacağız, garanti bizde ya.
Aha Emrecan.
Abi sen izle sadece.
Öyle mi? Sana güveniyorum çocuğum var ya, sen var ya bunların aklını alırsın.
Evet.
Aklını alırsın, aklını. Burnunu kaldır biraz, burnunu.
Kanka vur artık şunu kanka.
Mermi yetişmiyor ki.
Burnunu kaldır. Oğlum yukarı gitsene.
Aa vurdum vurdum vurdum. Yes be.
Oha!
Helal.
Ulan ya. Ne oldu? Güvendiğimiz dağlara kar yağdı.
Bir şey mi diyordunuz acaba? Bir şey mi diyordunuz?
Yani birileri soruları seviyordu yani.
Bugün çok ağladık. Çok ağladık.
Emrecan kardeşim aramızda para toplayıp bir tedavi falan yaptıralım
O zaman bir...
Aynen.
istiyorsan.
Kardeşim para toplamana gerek yok, sen zaten parasın.
<laughs> O ne lan Emrecan?
Kardeşim yaz burada bir yere.
Arkadaşlar azıcık size oynamayalım.
Ve videonun son...
Abi o kadar kili ben aldım, sonuncuyum ya.
<laughs> Hakikaten niye öyle oldu ya? Ben üçüncüyüm. 26 puan. Her an her şey olabilir.
O zaman Hasan abi bu sana gelsin.
Aa
<clears throat>
Bir DNF'e bakar.
ben ikinci miyim?
Yalnız yarış da yok ya. Ha, sumo.
Hasan abi. Hasan abi dinler misin?
Dinliyorum.
Kırmızı güller, kırmızı
Oo, ne kadar betler, ne
Kırmızı güller.
güller.
kadar bet. Ne seçiyorduk şey?
Araba çekeceğiz abi.
Ya
Araba çekeceğiz.
Araba çekeceğiz abi.
araba da neydi hatırlamıyorum valla.
Hasan abi benim şeyden araba değişir.
Araba çekeceğiz abi.
Valla ben bir şey seçtim ama ne seçtim? Oo, epik araba seçmişim ha. Beni bundan kimse aşağı indiremez.
Benim turuncu araba.
Dedi ve indi.
<laughs> Çok diye inermişim. Kim geliyor?
Ben rampa araba aldım. Ben rampa araba aldım.
Yok artık.
O değil de aha. Abi anam.
Sakın Furkan'ın şeyine düşmeyin. Allah, itiyorum Furkan'ı.
Abi.
Üstümde taşıyorum.
Hasan, la Emrecan yardım et.
Üstümde taşıyorum.
Ettim kardeşim.
Hayır. Hayır lan, bana vuruyor.
Kanka kanka vuracağım geç geç.
Emrecan lan.
Emrecan bana niye vurdun ya?
Kanka dur Hasan abi atacağım, Hasan abi atacağım.
Emrecan değil. Abi durun oğlum bineyim lan.
Hasan abi atacağım mı dedi o?
Aa, hayır hayır.
O bizi bilmiyor ya.
Kanka.
Hayır.
Hadi la.
Siz çıktı.
Emre.
Siz kime? Emrecan sen mi uçtun?
Abi ya.
Beni bu iki
Allah'ım ya.
Hasan abi atıyor.
tane tilkiyle bıraktın burada. Haksızlık, büyük haksızlık. Adamın altına girerim, üstünden çıkarım.
Abi
Altından girerim, üstünden çıkarım.
Kanka Hasan abi çok direniyor. Aa.
Emrecan sana öyle düşürdüğüm videolar geldi lan aklıma.
Hayır.
aynen lan.
Emrecan.
Güle güle diyeceğim Furkan'a. Hayır.
Kanka vur vur çabuk.
Arkadaş.
Hadi be.
Ay. Kaçtı.
Kanka 2'ye 1.
Hadi işte bu.
Bir daha. İttir ittir.
Aa, kaçma Furkan. Kaçma Furkan. Ölümünü atacağım seni.
Lan.
Hadi abi, hadi abi.
Ölümünü atacağım seni. Hayır.
Vur vur vur.
Aa!
Abi ya.
<laughs> Fake'i gördün mü fake'i? Gel buraya gel.
Ya hadi oğlum ya. Hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi.
Tek gir. Kanka düşür. Kanka düşür.
Bir saate biter bu.
Gel buraya. Gene Furkan'la toslaşmaya kaldık keçi gibi, gel. Kaçma çocuğum, kaçma, gel.
Öyle mi soslaşmıyor?
<laughs> Gel al sana işte bu.
Ay.
Hayır, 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 hayır.
Sürüp çıkıyor araba.
<laughs>
Kanka bu sumo en az bir saat.
Bu ne ya?
Hadi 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 oy.
Arabaları patlayana kadar dövüşün ya.
Al sana. Götüremem mi buradan ben seni? Dur bakayım yavaş yavaş.
Abi,
Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, tamam, güzel, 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 güzel oluyor bir şeyler.
abi bak şu çemberden çık, hiç uğraşmayalım hadi. Video uzuyor hadi.
Hadi Hasan abi, hadi Hasan abi.
Alacağım aklımı, dur sen merak etme. İşte bu. Adamın arabası da taş gibi ya. Heh. Sürüklerim ben buradan.
Vay.
Sürüklerim ben buradan onu, dur.
Aa! Yalnız Furkan da bu sarı çizginin içinde kalma konusunda iyi. Hayır, ittirdi beni.
Aynen.
Hayır ya.
Hadi hadi hadi.
Hayır hayır. Ay inanmıyorum ya.
Helal.
Aa! <laughs>
Furkan sen bunu yapmayacaktın oğlum, bitti şimdi.
Yalnız efsane çekişme oldu ya. Takla atmayaydı benim araba düzelecektim ama düzelemedim. Yapacak bir şey yok.
Abi Hasan abicim, Hasan abicim, oh my god Hasan abi.
Yapacak bir şey yok kardeşim, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şimdi ikinci tur.
Benim babam yaptı GTA 5.
Ve yeni tur. İşte kafa sallıyor bak benim karakter. Salla kafayı yapıyor iç ses.
Kanka Emrecan'ın direkt atıyoruz.
Bekle.
Hadi Emrecan ya. Bak sen çok çabuk ölüyorsun ya.
Hadi abi.
Tek başıma savaşıyorum ikisiyle birden.
Oğlum Emrecan atmana gerek yok. Emrecan kendi kendine atlıyor zaten.
Aynen zaten kendi atlıyor doğru. Uy. Kanka Emrecan o kim?
Ben direkt... Ya Emrecan.
Vur ona vur ona.
Eyvallah.
Kanka çocuğu düzelttin ya.
Gidiyordu az daha da.
Ama Ali var ya, Ali'nin arabası çok güzel ya.
Neyse olur olur.
Sultan almış.
Sultanım.
O kolay kolay düşmüyor da.
Kanka harbi bu araba sağlam gibi. Lan kanka vur vur.
Lan Emrecan düşme sakın. Emrecan sen bana niye girip duruyorsun sürekli?
Abi sana gelmiyor, önüme geliyor.
Kanka.
Gel buraya Furkan gel.
Gelmem. Gelmem. Yapmasana ya.
Kanka hadi hadi hadi. İttir.
Hadi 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 hadi.
Hayır hayır. Aa, son anda yırttım. Gel buraya gel.
Bak biz Hasan abi düşürürken Emrecan arkadan şey yapmaya çalışacak.
Aynen aynen arkadan vur. Aa, Emrecan. Hadi. Kanka vur.
Yeter ulan yeter.
Hasan abi.
Risk aldım.
Lan ben de gidiyorum ya.
Risk aldım risk. Risk aldım.
Hadi hadi. Hadi. Hasan abi. Bu sahneyi sanki hatırlıyorum bir yerden.
<laughs> Bu riski almak zorundaydım.
İttirdin mi? Atabildin mi?
Hayır.
Ah, yırttım gene.
Emrecan hep ikimiz düşüyoruz ya.
Hayır.
Gel gel. Gel gel.
Gelmem.
<laughs> Bas gaza bas gaza şoför kardeş.
Gelmem.
Seni bir ters düşürsem tamam. İşte bu. Hadi devam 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 devam. İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Alta geldim diye erinme. Üste çıktım diye sevinme. Hey hadi bakalım. <laughs> Bildim pehlivan güreşi gibi hakikaten. Altına giriyorum üstüne çıkıyorum. Ama bizim arabalar çok çekişmeli kardeşim. Aa, aa, yettin artık sen.
Aha.
Sen bir yettin artık sen. Kaçma çocuğum kaçma. Geri geri falan kaçıyor bak. Gel buraya gel. Al. Abi bir devril ya. Bir devril ya. Aha. Benim arabanın arkasından motor şeyi çıktı. Ateşleri ateşleri çıktı. Bir şeyler oldu.
Abi ben aha.
Ne aha? Aha ne?
Aha. Aha.
Aha ne aha?
Heyecanlandım aha.
Sen de Emrecan.
Ben görmedim.
Ha işte bu.
Hayır.
İşte bu. İşte bu. Şimdi. Hayır. İttir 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 ittir. Böyle ittir. Hayır düzelecek. İttir şimdi. İttir ulan dışarı. İttir dışarı.
Hayır.
<laughs>
Yes be.
Hayır ya yırtma.
Hadi.
Yeter
Yes be.
Ya Hasan abi
artık ya. Burada yırtma.
Efendim.
ya.
Burada yırtma artık yeter.
Hadi. Hadi.
Ana.
Hayır.
Aa!
Hayır.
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 Evet.
Ana.
Hayır.
Abi o neydi?
Oh.
Oğlum çizgide kaldı.
Aa!
Hadi be.
<laughs> Furkan taktiğine başladı gene ya. Hayır.
<laughs>
Hayır istemem o taktiği ben. Hayır.
Hadi. Ah be.
Küçülüyor. Küçülüyor. Alacağım ulan yeter artık. Hadi patla işte bu.
Hayır. Hadi Hadi.
Helal abi.
Zafer böğürmesi.
Adamsın.
<laughs>
Furkan satıyorsun ya.
Hadi.
Ali sen
Ulan ne zorluydu ya. Ve son tur alan alıyor. Artık bu kısa sürsün mümkünse ya.
Kanka ben bu sefer düşmeyeceğim ya. Yeter.
Yeter şu.
İnşallah Ali ya.
Gel buraya.
Hadi, hadi Hasan abi.
Orada var ya bizim arkamızda olsaydın sen de direkt Hasan abi düşürmüştün.
Hadi. Emcan.
Tamam şimdi.
İşte bu adamım böyle. İşte bu.
Hadi abi.
Üstüme alıp bir götürebilsem var ya. Çok güzel şeyler olacak da.
Kanka hayır. Hayır hayır. Aa iyi tamam.
Hadi be.
Ali düştü.
Anam.
Ali, hayır.
Aa.
Ali gidiyordun az daha lan.
Kanka yanlış tuşa bastım. Arka yerine öne basmışım. Aha birbirini atıyor.
Oha dur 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 beni.
Aha.
Hasan abi. Hasan abi vur vur vur. Kanka vur ya.
Dur sıkıştırdım.
Sen kimi sıkıştırıyorsun lan?
Nereye?
Ne diyorsun lan?
Dur dur çıkamadım oradan.
Sen konuşma oğlum.
Şimdi çıktım.
Ali attım abi.
Al ben de onu attım.
Lan!
Biz yendik, biz yendik.
Kanka Furkan düştün mü?
Ölümünü atladım var ya, işte bu.
Ya.
Aa, loser dedi, nasıl?
Ha, abi herkes öldüğü için herhalde.
Ama hayır ya, en son kalan kazanıyordu.
Hasan Hasan.
Vallahi.
Bizde de yapıyor.
Kim o?
Hasan abi sen hiç almayacaktın ya.
Ama var ya o kadar şeydi ki sen kenardaydın. Ben hepsini attım aşağıya.
Ya ya.
Senin tek kalman lazımdı.
Yo yo.
Aman. <laughs> Aman olsun. Bakalım. İşte gençler, playlist bu
Playlist birincisi.
Birinci benim.
şekilde. Biliyorsunuz GTA videolarımızda bizim için kazanmak kaybetmek hiç önemli değil. Amacımız eğlenmek. Zaten bir an evvel buluşmak için de can atıyorduk.
Nine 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 nine.
En sonunda Furkan, Emrecan buluştuk. İnşallah Ümit de döndüğü zaman, yani tatil dönüşü, ben de bu arada yarın gidiyorum. Bir hafta kadar bir kaçacağım gençler. Nerede olduğumu söylemeyeyim.
Hasan abi bizim bak.
<laughs> Bir hafta falan yokum. Bir hafta sonra, ama bu hafta
Arkadaşlar nerede olduğunu söylemeyelim. Antalya, Alanya, şu şey bir şey abi.
<laughs> bir yerlerde tatilde olacağım.
Tam.
Bu video ne zaman yayınlanacak bilmiyorum. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Ama söyleyeceğim şey şu. Mutlaka gençler diğer arkadaşlarımızın kanallarına da bakın, abone olun. Sesegel kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve eğer bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri.
Kokuşur kalpleri.
Kalp kalbe karşı. İşte bu.
İşte bu.
Bye bye.
Sevgiyle kalın. Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.